Merhabalar, ben Hayriye Makas. Özel Düşbahçesi Kreş'in on beş yıldan beri kurucu ve sorumlu müdürlüğünü üstleniyorum. Kreşimiz el değiştirmeden on beş yıldan beri hemen hemen aynı kadroyla eğitimine, öğretimine devam etmektedir. Kreşimizin binası tarihi bir Muğla evidir. Böyle olmasının sebebi çocuklara sıcak bir ortam yaratmak istememizdir. Ben öncelikle dünyadaki bütün kötülüklerin eğitimsiz ve sevgisiz çocuklardan kaynaklandığını düşündüğüm için bu tarz eğitimlerin köklü bir eğitime dayanması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de çocukların akademik kariyerden önce okula severek gelmelerini ve iyi insan olmalarını hedefliyorum. Yani hayvanları seven, yaşlıları ziyaret eden, dini bayramları, Atatürk'ü bilen, önce insan olmayı öğrenmelerini, daha sonra İngilizceyi, matematiği öğrenmelerini tercih ediyorum. Bu yüzden kadromuz çocuklara sevgi dolu bir ortam yaratmak için ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bu yıl ilk kez düzenlenecek olan Muğla'nın Enleri ödül töreninde kreşimiz de var. Desteklerinizi bekliyoruz.